Suya gelen zamlarla birlikte böyle leğeni doldurduğunuzda boşaltmayın. Öyle orada dursun yani.
Ha yok, zaten şeyden alıyorum. Su, ben yağmur Allah'tan bu aralar çok iyi gidiyor. Allah gönderdiği için yağmuru daha henüz onu da şey yapmadılar. Yağmura vergi falan vermiyorlar. Hani su ne kadar aktıysa kaç litre sizin efendim sizin evinize şu kadarcık litre e, su düşmektedir. E, onun için bu ben vergi olarak bunu almak zorundayım sizden. Yağmur bu. Size o kadar düşürebildik. Kusura bakmayın. Onun fiyatı da üç yüz lira dört yüz lira diye yarın bir gün gelebilirler.
<laughs> Aman.
E,
Bu arada geç, birkaç hafta önceydi zannediyorum, izleyenlerimizle paylaştım ama e, şimdi bu yaşanan sıkıntılar tabii hepimizin evinde yaşadığımız sıkıntılar. Aslında gülerek e, anlatıyoruz, konuşuyoruz.
ne sıkıntısı?
E, <laughs> ama bunu işte en güzel sanatçılar net cümlelerle.
Yapma böyle şeyler. Bizim sıkıntımız yok. Neden? Delirmeye yakın olan tek onlar.
Onlar.
Delirmeye yakınız.
<laughs> O yüzden onlar en iyi anlatıyor diyorsun.
Bırak gitsin diyoruz. Ama siz yapamıyorsunuz işte.
Tiyatro.
Acaba diyorsunuz insanlar bize bir şeyler derler mi? Ee, biz öyle demiyoruz. <laughs> Yani diyeceğini diyeceği kadar desin yani, buyursun.
Evet, sanat bunu en güzel anlatan alanlardan biri zaten.
Evet.
Geçen bir tiyatroya gittim. Ee, oyuncular oyuna başlamadan önce dediler ki bu ekonomik şartlarda biz sahnede olduğumuza göre deli, sizler bu sahneyi doldurduğunuza göre de tımarhanede olmalıyız. Dedim ki mevcut şartlarımızı iki cümleyle özetleyin desek bu kadar nokta atışı yapılamaz. İşte sanat böyle bir şey. Her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki. Tiyatro.
Bak her şey her şey gelip geçer. Dikkat et. Tiyatrolar gider gelir. İstirahata çekilir. Zorunlu istirahat eder. Ama gitmez. Her şey gider. Her şey değişir.
Evet.
Ama sanat, sanatçı veya söylemek istenilen şey sadece bekletilir. Zamanı geldiğinde söylenir. O da engelleyemez.
Tiyatro, tiyatro ile başlayalım mı o zaman? Ee, Sev Beni Hayır.
Tabii.
Değil mi oyunun ismi?
Evet, nereden duydunuz? Ben söylemedim. Vallahi ben bu sefer söylemedim. Evet.
Nasıl bir oyun bekliyor izleyiciyi?
Ee, nasıl bir oyun bekliyor? Gene kabare türünde bir oyun bekliyor. Ben Zeki Alasya Metin Akpınar e, Deve, Deve Kuşu Kabare'de çok e, çalıştım. Daha doğrusu çok çalışmadım, az çalıştım ama çok severek çalıştım. E, de, kabareyi çok severim. Yani kesitlerden oluşan, toplumu ilgilendiren, sosyal içerikli olayları derlediğim müzikalle birlikte, yani bir müzikle derleyip toparladığım bir oyunumuz e, gösterime giriyor.
Hı.
Türkiye genelinde, hatta yurt dışından da talepleri var. Açacağız sezonumuzu. Herkes sezonunu kapatıyor, tiyatro sezonunu. E biz yazlıkçıyız, sezonumuzu yeni açıyoruz. Çünkü eğlenceli bir kabare. E, yazlıkta ve insanların, artık ben insanları pek şey yapmasını, hüzünlenmesini istemiyorum. Gülmesini e, istiyorum. Onun için e, çok eğlenceli bir oyun hazırladık. E, sekiz konudan ibaret. Yani sekiz parçadan ibaret. Part part. E, ama iki perde. E, müzikleri var. Kendine özgü müzikleri var. E, güzel bir oyun hazırlandı.
Ne kadar sürdü hazırlık süreci?
E, aslında şöyle söyleyeyim. altı aydır. altı aydır yapıyoruz ama sekiz senedir ben bunu tasarlıyorum.
Hmm.
Bir sekiz sene oldu. Ben kaleme aldım. Böyle canım sıkıldı. Attım köşeye. Bir tane daha yazdım. Sonra attım köşeye. Sonra onun müziklerini böyle başladım. Orada burada böyle yazıp buruşturup buruşturup atmaya. Ne zaman ben tamam oldu bu sekizi dedim. O zaman
Hayata geçti. altı ay, altı aydır da çalışma, provalar devam ediyor.
o da bu zamana denk geldi. altı ay prova yapıyoruz. Ee, biz müz- yani ben müzikten hiç anlamam. Çok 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 çirkin de bir sesim vardır ama şeyim, şiirlerim falan çok iyidir. Yani yazım iyidir. Tam yerine denk geldi. E, manzara koydum yani. E, laflar güzel uydu. E, biliyorsunuz ben hani Levent abilerle de çalıştım. Şeylerle de çalıştım. Komedyenlerin çok Hamdi Alkan'la çalıştık. E, komedyen, üstad komedyenlerle çalıştığım için e, çok rahat yorum yapabiliyorum. Çok rahat da komediyi nasıl vereceğimi iyi bilirim. E, Metin abinin, Metin Akpınar'ın zekasına hayranımdır. Ee, onun zekasının onda biri kadarını kullanabildiysek oyunda e, biraz bulmaca gibidir aslında. Çok gülersiniz ama güldükten sonra eve gittiğinizde veya bir üç sene sonra ha bunu demiş diyebilirsiniz.
Oyuncuları peki e, nasıl seçtiniz? Daha önce e, eğitim mi alıyorlardı?
Aa, hayır, oyuncularımı ben zaten benim yanımda çalışanlar var. Sürekli çalışıyor oyuncularımız. Ee, oyuncularımdan seçtim. Bir de İstanbul'dan tabii benim ekürüm olan Tolga Öz vardır, büyük oyuncu. Kendisi iyidir, çok mükemmeldir. otuz yıllık bir oyuncudur Tolga Öz. Ee, dehşet bir oyunculuğu vardır. Biz Zeki Alasya, Metin Akpınar gibi birbirimize uyuşuruz. Ee, tiyatro oyunlarında hep bizi ararlar. Ee, ekürümle birlikte biz baştayız. Ee, diğer oyuncularımız diğer filmlerimizde ve benim İzmir'den aldığım oyunculardır hepsi.
Hmm.
Yani İzmir gene menşeli gidiyorum.
Siz zaten e, İzmir'de kalarak e, yolunuzu çizmeyi tercih ettiniz.
Evet, İzmir'den. Evet. Hala o inattayım. Geçen gün de işte bayağı bir çatışmamız oldu İzmir'dekilerle.
<laughs>
E, savaş içindeyiz. E, yer veriyorlar. İşte tiyatro çalışmalarımız için e, bizim de büyük sahneye bazen ihtiyacımız oluyor. Ondan sonra e, ben genellikle alıştırdığım için onları hani ben de ücretli olarak kiralıyorum, ediyorum. Dedim artık yeter yani, ben de günde bir kere, senede bir kere e, halk olarak e, belediyenin bir tiyatrosundan faydalanayım yani. Şimdi onu anlatacağım size. Çok güzel bir fıkra. Şimdi neye benziyor biliyor musunuz belediyecilik?
Şimdi bir konser salonunda e, çok zengin fakat sonradan görmüş bir şah, şahs e, geçerken diyor ki oğlumun sünnetini ben burada yapacağım. Efendim diyorlar olmaz. Orası bir konser salonu. Alamayız. Adam inat ediyor. Kaç paraysa vereceğim kardeşim diyor. Ben düğününü orada yapacağım çocuğumun sünnet düğününü diyor. Arabadan iniyor, giriyor. Efendim diyorlar. Burada düğün olmaz. Sonra sünnet düğünü olmaz. Burası konser salonu. Hani buna göre değil. Biz öyle bir şey yapamayız. Burası sanat icra etmek için. Sanatınızı, gösterinizi sunmak için. Adam çok bozuluyor. Alamıyor. Neyse. Zaman geçiyor. Tam geçerken kapının önünden durdur çabuk diyor arabayı. Konser salonuna bir şöyle kafasını kaldırıyor. Vay diyor. Bana diyor vermediler diyor. Bak diyor Figaro'nun diyor düğünü varmış diyor. İşte bizim Türkiye'de de böyle bir şey. Afişi görürsen eğer Figaro'nun düğünü diye ne olduğunu bilmezsen herkes gibi düğün zannedersin. Salonlar toplantı salonları olmuş artık. Partilerin, ticaret odasının, tiyatro salonundan bahsediyoruz. Hatta yani sizin bir derneğiniz varsa toplantı yapabilirsiniz tiyatro salonunda. Biz orada oyun oynamayalım. Biz sergilemeyelim ne oluyor ne bitiyor. Yeni yetişen çocuklar tiyatro yapsınlar, çırpınsınlar. Onların sergi oyunlarını sergileyecek bir yer vermesinler. Ama tabii ki önemli. Bir derneğin toplantısına verilmeli.
Ki zaten bizim
Ama tiyatrolara verilmemeli.
yeterli salon yok, yetmiyor diye de konuşuyoruz.
Her öyle bir şey yok. İnanın bana her yerde salonlar var. Ya ben tek tek say...
Başka amaçla kullanıldığı için bu salonlar.
Ha bir de şöyle bir şey var. Efendim orası bizim bize ait değil. Burası bize ait değil. Burası Ahmet Belediyesi'nin. Burası Mehmet Belediyesi. Ya kardeşim buranın bir baş belediyesi yok mu? Tamam kiminse onu yönlendirin gelene size. Salonlar boş. Salona gidin. Hiç duymadığınız, mesela benim TODER'e bağlı bir kartım var. Ben bir TODER'liyim. Yani Tiyatrocular Derneği'ne bağlıyım. İstanbul Tiyatrocular Odası'na bağlıyım. Ha buradaki gençler için de ya. Oyun çıkartmışlarsa bir bakın ya. Verin bunlara bir günlüğüne ne olacak bir sahne verin. İnanın bana boş sahnelerimiz var. Şu an çıkalım beraber ben size tek tek kanıtlarım. Hepsi yatıyor orada.
Mesela örnek veriyorum. Yeşilova'da pazar yerinin üstünde salon var. Şu an gidin boş. Niçin verilmez?
Bir koordine eksikliği mi var?
Hayır. Onlar ya şimdi başa gelen insanlar ya da bu işi yapan... Ee, bu arada ben özellikle isminden bahsedeceğim. Cengiz Bey e, çok efendi, çok saygılı, belediyemizde görev yapan İzmir Belediyesi'nde e, Genç Tiyatro'nun başındadır. Duruyor e, kendisi. E, bu işten çok bilgili, çok büyük üstad. E, sorunları hep o çözdü. İşten bilinmesi gerekiyor. Anlası, anlaşılma, anlaması gerekiyor. Ve bazı salonları ben söyledim. O, aa, o da var mı diye sordu yani. Orası da var mı diye. Ya ben bir tiyatrocu olsam, yani tiyatronun başında olsam derim ki çıkartın bana bütün listeyi. İnanın bana ya. Mesela örnek veriyorum. Ziya Gökalp var Karşıyaka'da. Efendim Ziya bir tane daha var çarşının içinde küçük sahne. Efendim e, etrafta var. Ya önemli değil. Çocuklar tiyatro istiyorlar. Ee, Bornova'da üç dört tane var. Tamam köhne yerlerde belki ama güzel salonlar, büyük salonlar. Ve çocuklar bunlardan faydalansınlar. Dediğim yer bakın mesela siz de bilmiyorsunuzdur. Yeşilova'da pazar yerinin üstü salon. Tiyatro salonu. Boş.
Sizin bulmanız meşakkatli mi oldu? E sizin bulmanız meşakkatli olduysa gençler hiç bulamaz da o yüzden.
Yok. Hayır.
<laughs>
Hayır, çok ilginç ya. Ben e, bulmak da değil. Hani ben genellikle derim ki var mı salon? Varsa salon bir dilekçe yazarım.
Hı hı.
Paramı öderim. Ama boş duran salonlarda niçin bir günlüğüne çalışma yapılmasın? Ve isteyen kişi elinde sertifikası olan birisi. Hani tamam gelişi güzel herkese kapı açılmayabilir.
Hı hı.
Ama bir, bir idarecinin, bir görevlinin, belediye bir görevli mutlaka vermiştir ya. Demiştir ki burası açıldığında bunun başında sen duracaksın. Görevimiz yok diyor belediye. Görevlimiz yok diyorlar. Bizim diyorlar yanınıza koyacağımız bir görevlimiz yok. Nasıl yani? Peki gelenlere tanıyorlar herhalde onları. Açıyorlar kapıları.
Gelenler nasıl geliyor evet görevli yoksa?
Onlar tanıdıklar. Ya da ya da bilmem kimin e, ya bu ben bundan karşıyım, bakın hala söylüyorum.
Salon anahtarı onlarda herhalde.
Ben oyuncu olarak karşıyım. Ben bir tiyatro aşığı olarak karşıyım. Ben bir halk olarak karşıyım. Kim olursa olsun.
Ben partici değilim. Tabii ki var parti. Ama ben partici değilim bu konuda. Çünkü ben tiyatro tiyatrocuyum ben.
Yoksa siyaset yapardınız zaten.
Yap, evet, ben tiyatrocuyum.
Oyun nerede oynanacak bu arada?
Ee, şimdi yurt, dış, yurt dışından da aldık biz teklifleri.
Ne zaman oynanacak?
Belçika, Hollanda ve Almanya'ya da bu turne gidecek. İlk önce ben hep İzmir'de başlarım bu işe. İzmir halkına güvenirim. İzmir seyircisinin tepkisine bakaraktan oyunumun iyi olup olmadığını kararını orada veririm. İzmir seyircisi mükemmeldir. Kültür olarak, bakış açısı olarak e, doyurucu bir seyirci vardır. O eğer alkışlıyorsa bu işi başarmışızdır. Alkışlamıyorsa döneriz, bir daha düzeltiriz.
Onay önce İzmirlilerden geçecek.
İzmirlilerden alırım.
Tarih belli mi peki?
Ee, değil. Aslında belli de pek değil diyorum ben.
Ha, şu an afişe basılmadı yani.
on beş Temmuz afişler basıldı ama tarih üstlerinde yok ama on beş Temmuz e, düşünülüyor.
Basıldı. Hı hı.
Ee, on beş Temmuz'da başlayacağım turnelere. E, çevre illerimiz, e, daha sonra şehir dışı dışlarımız, Diyarbakır, e, Hatay, e, Mersin, e,
Ah, bu sıcakta Türkiye turu, turne.
Ankara, yani birçok ilimize, çünkü talepler devam ediyor hala daha hani belediyelerimizden.
<laughs> Tabii, tabii.
Fakat İzmir belediyelerinden talep yok daha. Yurt dışından var. Yurt dışından var.
İzmir'de sizin talepleriniz olacak artık.
Hayır, ben zorluyorum.
<laughs>
Belediyeyi ben zorluyorum sanat yapmaya. Ha tabii şey çağrılıyor canım. Tiyatrolar çağrılıyor. Zengin, güzel paraları bol olan tiyatrolar çağrılıyor. Çünkü güzel para bırakıyor belediyeye.
Bu da olayın üzücü kısmı ne yazık ki.
Yo, üzücü değil, çok güzel bir kısmı.
Maddi olarak güzel bir kısmı, evet.
E yani belediyeler kazanması lazım. Yemeleri lazım. Yeni geldiler çünkü daha.
Sizinle hep, e, filmleri, senaryoları, birçok şeyi konuştuk ama tiyatro, e, çok, çok hep öyle derler ya oyuncular, sanatçılar, yönetmenler, tiyatro başkadır diye. Tozu başka herhalde sinemadan, değil mi? Şimdi sinema filmlerinden de bahsedeceğiz ya.
Valla tiyatro bir yaşayış şeklidir. Oyunculuk, hatta yani heykeltıraş da bir yaşayış şeklidir. Heykeltıraş sabah kalktığında aynı heykeltıraşının yaptığı gibi dağınık kalkar. Ve sabah gider etrafında bir tur döner. Heykelinin, hatta bir taşın etrafında döner. Nasıl şekillendireceğini rüyasında ne gördüyse, yani sanat başka bir şeydir.
Hı hı.
Biz eserimizin etrafında döneriz.
Bakarız. İstediğimiz şeylere veya belli e, bir halka verebileceğimiz şeylere, ki benim gibi sosyal içerikli, yani halkı etkileyecek veya onlara bir şeyler verebileceğimiz, onlara bir şey gösterebileceğimiz eserleri yaratırken e, eserimizi yüz bin kere elimize alır bırakırız. Amacımız sadece komik şeyler yaratmak değil.
Hı hı.
Biz o, o kısadan hisse ne verebiliriz? Neyi irdeleyebiliriz? Neye dokunabiliriz? Neyi dürtebiliriz? Neye dokunabiliriz? Hatta bunun ucunda e, idam olsa biz yazarız. Gideriz yatarız da. Orada yazarız hiç olmazsa. Hapishaneler iyi yerlerdir.
<chuckles> Yazmak için.
Yazıyı, yazıyı hızlandırır.
<chuckles> Şimdi son, son on dakikamız var. Ee, evet evet vallahi almışız <unintelligible> bahsedemedik.
Maşallah o kadar geldik ki. E biz hiçbir şeyden bahsetmedik ki.
Ha, vizyona giriyor.
Yasaklı Köy bir Temmuz'da bu arada vizyona giriyor.
Ha.
Sen de gitmişsin gezmişsin. Hadi şimdi seni dinleyelim.
Ay, hadi beni de. Evet.
Ben röportaj yapayım, sen anlat.
Ya sizle o gün program yaptığımızda tabii Yasaklı Köy'ün çekimleri devam ediyordu o zaman da ya da yeni bitmişti, tam hatırlamıyorum ama çekimlerin nasıl gittiğine dair sohbet etmiştik. Ben çok merak ettim Lüp Bey'i, dedim biz yani burnumuzun dibinde nasıl gitmedik, nasıl görmedik. O hafta sonu çok şiddetli bir yağış vardı. O hafta sonu gidemedim ama ondan sonraki hafta sonu gittim.
Tam zamanında gitmişsin.
Ee, gerçekten çok farklı bir atmosferi var.
Büyüleyici bir yerdir.
Ee, gergin gidiyorsunuz giderken, belki de konuşulanlar ve söylenenler için de gergin gidiyor. Yolu, yolu çünkü çok enteresan. Bir süre sonra telefon çekmiyor. Ee, telefonun çekmediği yere adım adım gidiyor olmak insanı biraz geriyor, germiyor değil. Çok enteresan bir köy. Ee, anlattığınız kadar varmış. Ee, daha arabadan ilk indiğimizde bizi e, hiç rüzgarın olmadığı bir alanda açılıp kapanan pencereler karşıladı. Köyün halkı da e, bu arada şey <chuckles> doğru, beş kişi.
Halk yok. Beş kişi var. Ee, gece onların huyları değişir.
<laughs>
Sabah çok iyi karşılarlar.
Ya bizi evet çok iyi karşıladılar.
Güler yüzlüler. Harika insanlar. Ama akşamları değişirler.
Hatta e, biz başka bir taraftan girmiştik. Bir, bir delinin sesi ve çığlıkları vardı. Oranın kahvecisi dedi. E, yani taş atıyor balkondan, dilerseniz oradan geçmeyin. Hani zarar görmeyin.
Ee, öğrencilerim beni çağırırken onlar sal gelmiş o kişi böyle taş atarak, hocam bakar mısınız dedi. Hoca lafını duyduktan sonra o kadın ellerindeki attığı taşları bırakarak çok hızlı bir şekilde geldiği yerden kaçmaya başladı. Hoca lafına da e, kaçar.
Hmm. E, onu o gün dışarı Ha, o gün dışarı çıkarmamışlar.
Onu imam falan zannetti herhalde beni hoca deyince.
Kahveci bize öyle dedi. Evde tutuyoruz dedi. Yani taş atıyor çünkü dedi gelenlere. Ee, ama siz o evin önünden dedi yine de geçmeyin. Başka bir güzergah gösterdi bize, buradan dolanın diye. Biraz sohbet ettik. Ee, bir Otel demeyeyim de butik.
Butik otel.
Ha, butik otel kalabileceğiniz.
Orada kimse kalmıyor.
Onun önünde bir fotoğraf çekildik.
Sadece süs olarak yapıldı orası. Çünkü
Cesareti olan var mı? Bilmiyorum. Bizim yok. Kal- kalamadık yani.
ya biz mecburen kaldık ama belli bir saatten sonra oranın halkı değişiyor.
Ha.
O beş kişi değişiyor. Gitmemizi istiyorlar oradan. Acilen. Saat on ikiden önce drone geçiyor. Ee, e, bir yer var. O hani bir, şimdi içeriye girdiniz ya şehri.
Hı hı.
Arka tarafa dönen iki yolu ayıran bir yer var.
Hı hı.
Oradan sonra ne lambalar yanar ne de oradan drone uçar.
Hı.
Drone saat beşte ezan okur okunmaz drone aynı noktanın geçer ve uçar. Yoksa yukarıdan da drone'u uçuramazsınız. Geçmez. Ezan okunana kadar geçmez. Drone gitmiyor yani. Havada böyle vuruyor bir yere. Ee, ezan okunur. E, okunduğu anda drone geçmeye başlıyor. Yani çok ilginç bir yer. Ee, var.
Epey de ziyaretçisi var bu arada. Ben hani girerken o kadar tahmin etmemiştim.
Var, yurt dışından da gelenler var.
Bayağı e, içeride insan dolanıyor.
Lidyalılar gelmiş, terk etmişler. Osmanlılar yerleşmişler, evleri yenilemişler, terk etmişler. Ee, ödemişliler girmişler, terk etmişler. Biraz ilerisine yedi, yedi kilometre mi? Öyle üç kilometre ilerisine köy yeniden kurulmuş. Köyün, yani Lübbey şu an beş kişisiyle yaşıyor.
Evet. Yaşıyor. Orada bir gittiğinizde bir kahvehane, bir butik otel, e, bir de böyle e, işte ev limonu, limonatası, e, içecek bir şeyler satan yine eski bir evin içinde tabii öyle bir lokanta hayal etmeyin.
Evet.
E,
Yok, ikinci katı var onun. Orada gece yemek yiyebiliyorsunuz.
ha, siz tabii kaldığınız için daha biz, biz öyle çok içeri girmeye cesaret bazı evlerin içine girdik, terk edilmiş evler.
Ee, yok biz geceleri de çekim yaptığımız için mecburen. Çok güzel arkadaşlarımız oldu. Beş kişi değil aslında, kalabalık oluyoruz geceleri. Biz böyle şeylere doğal baktığımız için.
Biraz bize
Fakat bir şey söyleyeyim. Ben e, o gün sizinle röportaj sırasında bile bir ay benim çok uğursuz geçti hayatım.
Hmm.
Yani etkisi çok büyük oluyor onların. Ben de karar aldım. Şu an çekeceğim film Girdap. Gerilim filmi. Korku çekmeyeceğim bundan sonra. Hele üç harflerle hiç bir film düşünmüyorum. Bıraktım. Çünkü gerçekten rahatsız ediliyor.
Onu Lük Bey'de bıraktım diyorsunuz.
Rahatsız edilmek istemiyorlar. Bu şekilde irdelenmek, irdelenmek istemiyorlar.
Bazı evlerin içerisinde onlar bilmiyorum, hatta dedim ki acaba filmden mi e, kaldı? Duvarlarda yazılar var.
O bizden önce bir film daha vardı. Onun biz yazı yazmayı, ben sanat tam sanatçı olduğum için eserlerin üstüne, eski yapıtların üstüne yazı yazmayı sevmem. Bu film de olsa ancak çıkartılabilecek bir afiş asabilirim.
Hı hı.
Ee, yazı yazmayı sevmem. Eserlere birilerinin yazı yazmasına, e, dokunmasına, dürtmesine, çivi çakmasına karşıyım. Sanat eserleri hastasıyım. E, gittiğim yeri koruyan bir insanım. Çöp atılmamasına dikkat ederim.
Hı hı.
E, benim ekibimin hiçbirinin bir tane çöpü görmek istemedim. E, sette de görmek istemem. Gittiğimiz es- tarihi eserlerde de biz genellikle çalışma yapıyoruz. Hatta biz biliyorsunuz şimdi Asklepion'dur falan oyun oynuyoruz. Orada bile ben dekor asmam. Yani herhangi bir büstün, herhangi bir şeyi zarar vermemek için. Onun için biz yazmadık.
Hı.
Onlar bizden önce bir film daha çekilmiş. O filmler, filmciler yapmış ve hiç hoş değil.
Evet.
Ee, ben yakıştıramadım onu bizim filmcilere.
Ben içer, içeri çünkü girdim, aklıma geldi. Dedim ki acaba dedim çekilen filmden mi? Ee, sizden değil.
Yok, bizden değil. Biz yazı yazmayı sevmiyoruz.
Anladım.
Ben o şekilde bırakamam.
Şimdi bizi ilk defa, e, yani Yasaklı Köy'ü ilk defa duyanlar bir Temmuz'da mı vizyona giriyordu?
bir Temmuz'da giriyoruz.
Yani içeriğinin ne olduğunu gerçi biz konuşurken anladılar da. Çok kısaca bahsedelim mi?
Tabii tabii. Şimdi şöyle, ee, gerçek olay bu. Aslında orada yaşanmış bir olay değil. Azerbaycanlı bir kişinin başına gelmiş bir olay. İnternetlere düşmüş bir olay artık. Yani bunun yazı olarak da bulabilirsiniz. Ee, evlilik çağı gelen bir çocuk o köyden bir kız seviyor. Fakat o köy lanetli bir köy. Ee, oradan kız alınması, bunu kendileri başarıyorlar. Ee, senede bir tane dışarıdan birini kendi içlerine dahil ediyorlar bu kabile.
Hı.
Ee, ve o damat da seçilen kişi ve sonra o seçilen kişinin ailesi işte geliyor. Düğün çok enteresan oluyor. Hiç kimse gelmiyor. Ee, sadece onların köyünde köylüler e, bir ayin sırasına geçiyorlar ve sonra bunu fark ediyor. Bir tanesine bulaşmıyor ve bu tarafa hazırlıklı geliyor. Çünkü büyüleniyorlar. Annesi, babası, çocuğun. Bu büyülenmeden sonuç bir kişi sadece büyülenmiyor. O da o gün onlarla gitmediği için aileden ve onun farkında olduğu için de bunu bozmak için bazı yollara başvuruyor. Ve oraya o yollarla gidiyor artık düğün gecesi. Çünkü durduramıyor. Ee, hepsi değişmiş hale giriyor. Büyülenmiş, tılsımlanmış hale giriyor. Düğün gecesi yalnız büyük bir iki gücün çarpışması şeklinde oluyor. Ve katlediliyor karşı taraf, yok ediliyor. Ee, ve kurtarmayı başarıyorlar bu şeyi. Ee, çocuğu bu kötü evlilikten.
Çocuğu. Hı
E, yapacağı başarısız ama çok büyük olaylar geçiyor. Sonunda ise farklı bir şey çıkıyor. Onu da ben söylemeyeyim. Buyursunlar, gitsinler. Yasaklı köye seyretsinler.
Çekimlerinde ilginç şeyler yaşandığından bahsetmiştiniz.
Çok şeyler yaşandı. Çok şeyler yaşandı.
Hatta bunların bazılarını kaldırmadığınızı filmde mi kaldırmadınız, fragmanda mı? Sanki bahsetmiştiniz.
Ee, YouTube'a koydular bizim arkadaşlar ama üst, başımıza gelen bazı bu bir aylık uğursuzluktan dolayı onların bazılarını çektim. Çünkü bazıları da e, okuyuculardan e, çok etkilenenler var. Yani bizim gibi bu işe hani zekice veya mantıklı bir şekilde yorumlayacak değil. E, bu işe e, nasıl derler, yıldızı daha hafif olan insanlara çok etkilediğini, olumsuz etkilediğini gördüğüm için e, kimsenin sağlığını bozma amaçlı değil bizim yaptıklarımız.
Olumsuz etkilemek istemediniz.
Ya da ben bundan et, ben buraya koyayım da etkilensinler, benim filmime çok gitsinler diye para gözüyle bakmıyorum. Benim için önce insan, önce insan, önce bir şeyleri verebilmek. Ee, para benim için hiçbir zaman sorun şey değildi. Ee, eğer insanlara zarar verici bir şeyse yapacağım şey, ben ondan mahrum kalırım. Onun için bazılarını çekmek zorunda kaldım.
Filmin içinde var mı? Hiç o ya çekmediğiniz bazı şeyler.
Çok az bazı yerlerde bıraktık.
Hı.
O da yani mecburduk çünkü o kareyi çıkartamıyorum.
Kesem, kesemeyeceğiniz bir şeydi.
Çıkartamıyorum.
Anladım. Ee, Girdap'ı da o zaman konuşalım. bir Temmuz'da Yasaklı Köy vizyona giriyor ama daha vizyona girerken yeni bir gerilim.
Film. Gerilim filmi.
Hı, gerilim filmi başlıyor.
Ee, psikolojik gerilim diyelim.
O ne anlatacak?
Aslında konusu çok güzel ve çok büyük bir şok edici sonu var filmin. Film e, aslında birçok o, şu dönemlerde e, yaşanan olayların e, nasıl sonuçlanabileceğini gösteren bir e, iki çiftin yaşantısı e, nasıl değişiyor, nasıl derinleşiyor onu gösteren bir film, psikolojik bir film. E, Girdap. E, ve bunda çok iddialıyım. Bu çünkü gerçekten güzel işlenmiş bir konu. O da bir üç senedir yazıyorum. üç sene sonra çıkan bir film Girdap. Ee, bunda Yasaklı Köy'den daha iddialıyım. Çünkü gerçekten güzel işlenmiş bir konusu var. Ee, biraz titiz davrandım bu konuda yazarken. Ee, insanlar seve- severek çok ilginç bir şekilde ve hiçbir sahnesini kaçırmadan izleyecekler.
Çekimleri başladı mı?
Yeni başladı.
Ha, yeni başladı daha.
Evet.
Ne kadar sürer tahminen? Bu, bunu ne zaman planlıyorsunuz?
Bir ay sürer.
Toparlanır gibi.
Ee, artık ondan sonrası bilmiyorum.
Ne zaman vizyona gelir orası daha çekimler yeni başlamışken çok da e, konuşması zor.
Bir şey demiyorum. Evet. Taze. Evet.
Bakalım süremizi doldurmuşuz, saat on otuz. E, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Tiyatro, film, e, bir de yeni çekimine başlayan bir başka film daha. Hızlı bir şekilde üç, üç ayaklı.
Üç değil aslında, e, İstanbul'da da yeni diziler başladı. Ben dizileri kabul ettim bu sene.
Ha.
Kabul etmiyordum ne zamandan beri. Yeni başlayacak dizilerimiz var. Bizim kendi dizimiz var İzmir'de çekeceğimiz. O da geçti, geçiyor.
Ya.
O da büyük bir kanalda. Diğerleri e, şey kanalında, bu yeni çıkan biliyorsunuz akımlar platformlarda başlayacak olan bir dizim var.
Platformlarda mı?
Komedi. E, ama ana kanallardan bir tanesinde de kendi projemiz. Çok güzel bir komedi. Aile faciası, aile saadeti. E, artık ismini tam olarak oturtturmadık ama güzel bir iş daha girecek inşallah.
Peki. Kolaylıklar diliyorum ben.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, emeğinize sağlık. Sizinle birlikte elbette ki tüm ekibin.
Ben de size e, merakınızdan dolayı e, teşekkür ederim.
<laughs>
O köye gitmeniz, gezmeniz.
Ben de şey...
E, ya değil mi?
Demek ki bir merak uyandırabilmişsiniz siz. Evet. <laughs>
E, yok siz de meraklıymışsınız ki iyi bir e, takipçimişsiniz.
Evet.
Bu işleri takip etmek, konuşmak gibi değildir. İnsanlar bazen masalara girerler, otururlar ve boş konuşurlar. Ya da sadece bildiklerini, yani şuraya yazılanları söylemek başka şeydir.
Evet.
Görmek isteyip de yorumlayıp konuşmak daha başka bir şeydir.
Bambaşka bir şeydi. Evet.
Sizi de o konuda tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum tekrar. Evet efendim, yönetmen oyuncu Aziz Özuysal bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. Birçok konudan bahsettik. Konu sanat olunca elbette ki. Kısa bir ara rica edeceğim sizlerden. Aranın ardından Türk Kızılay İzmir Şube Başkanı Kerem Baykalmış bizimle birlikte stüdyomuzda olacak. Malumunuz Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kızılay'ın da Kurban Bayramı